Kapatacağım. Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun, benim yeni bulduğum bir oyunu ve daha önce tanınan bir oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bunun videolarına baktım, bayağı var. Sesim birazcık kısık gelebilir. Arkadaşlar biz bayağı geliştik. Önce bu adada başladık. Baraka kurduk. Bunların hepsini falan yaptık. Aletlerde bunları falan yaptık. Bunları yaptık. Bunları yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi bende 90 tane balık vardı. Hepsini yedim ya. Neden acaba? Canavarlar için. Yanımda bugün Berat var. Berat hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de oyun oynuyorum arkadaşlar.
Ama beraber oynayamıyoruz maalesef.
Evet. İki kişilik diye online diye indirdik ama değilmiş. Ben Yağız'dan daha çok geliştim arkadaşlar.
Allah Allah, ölüyorum.
Ben Yağız'dan daha çok gelişmiş birisiyim.
Aha. O yüzden az önce ip nerede diye <laughs> soruyordun değil mi?
Evet. Evet tabii.
Örümcek ağı nerede diye soruyordun değil mi?
Ya he arkadaşlar.
4 tane balım kaldı.
Evet arkadaşlar, burada bir dakika soru. Sizden tek ricamız var. Yağız söyle ricamız.
Arkadaşlar dans ediyor bak.
Hadi hadi ricamızı söyle.
Bu dansın attığı için arkadaşlar
Bu videoya kaç like gelsin kanka?
bence bir 2000 like. Abartmayayım da 2000 like.
Gelsin.
Nasıl? Ne dersin?
Biz daha yeni başlıyoruz. Bu yeni başlamamız şerefine.
Vay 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 vay. İnek. İnek.
Sensin lan o. Niye küfür ediyorsun?
Mü. İnek dedim. İnek küfür mü?
Evet.
Mü. Arkadaşlar bu videoyu bir de akşam çekiyoruz.
Yani artık da bir like atarsanız seviniriz yani.
Ay.
Bir like'ınızı alırız.
Kanki uykum geldi.
Örümcek ağı Abi bu örümcek ağlarından çektiğim ne benim ya?
Sabah kanki. Kanki.
Efendim?
Sabah 11'de uyandım. Neden?
Niye?
Canlı ders vardı.
E ben de uyandım Allah Allah.
<laughs> Biz aynı sınıftayız Berat'la.
Sabah 11'de mi uyandırdın?
Biz aynı sınıftayız bu arada Berat'la arkadaşlar.
Evet.
<gasps> Yanlışlıkla yemek yedim.
Evet.
Allah ben kahretsin.
Ne oldu?
Yanlışlıkla yemek yedim.
İyisini. Abi ananı avradını gelmiş.
Canım fullendi ama.
Öldüm ya.
Allah ölüyorum.
İki taraflı sıkıştırdılar beni.
Kanki şöyle bir challenge yapalım mı?
Ne?
En çok ölen kaybeder. Ben şu ana kadar bir kere öldüm. Video başlayıncaya kadar.
E tamam.
Sen de bir kere öldün. Bir şu an. 1-1 şu anda. Aynen 1-1. Kanki sen de gözükmemesinin sebebi örümcek ağının
Direkt alıyorsun çünkü.
hayır. Direkt almıyorsun. Bazılarından çıkmama olasılığı var.
Evet arkadaşlar.
Allah.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Neden ikide bir arkadaşlar diyorum?
Sen diyorsun, ben demiyorum.
Sen diyorsun ha.
Sen diyorsun.
Evet arkadaşlar, Zengin ve Fakir serisine gelmesini isteyenler bu videoya
Zengin ve fakir çekmedik ki hiç.
Çekmemizi istiyorlarsa eğer.
He tamam.
Bu videoyu
Videoyu tabi izlerlerse. Aa ben öldüm. 2-1 oldu.
Hayır ya, ölme challenge falan değil.
Tamam. Ha, akşam oluyor. Burada da saat yazıyor.
Uyudun mu kanka?
Uyuyorum.
Bekle, çık çık bir çık, saat kaç?
Saat 12.
Ah ben daha 7 tam 8.
Arkadaşlar bu arada saati göstereyim. Saat şu anda bizde 8. Antalya'da oturuyoruz.
Her yeri söyledin ya.
<laughs> Arkadaşlar mahallemizde söyleyeyim de organ mafyası gelsin bizi tam kaçırsın.
Arkadaşlar oyunda şu an benim 8 oldu.
Neyse. İşin lafı, işin komiği.
Ve ben uyudum.
Kanki solucan buldum.
A a a a a a a a.
Solucanlar. Arkadaşlar bu oyunda solucanlar çok önemli. Çünkü balık tutuyoruz.
Evet, sol balıklar solucan yedi için.
Bakın. Arkadaşlar bu serinin devamı gelmesini istiyorsunuz. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlara buraya kadar izleyenlere yorumlara ne yazsın kanki?
Buraya kadar izleyenlere seri ikinci seri gelsin diye kalp atıyoruz.
Yorumlara. Hayır. Hayır. Bu seriye ne yazsınlar lan? Ne yazsınlar, ne yazsınlar, ne yazsınlar?
Oğlum ya, daha söyleyeceği şeyi düşünmemiş bile video çekiyor.
Aa, ölüyorum. Ne yazsınlar?
Kaç balığım var lan benim? 12 balığım varmış.
Aha buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar benim video dışında arkadaşlar 114 tane böğürtlerim vardı.
Buldum. Buldum.
Şimdi bakın 33.
Arkadaşlar yorumlara ne yazacağınızı buldum. Söyleyeyim mi?
Ne küfür.
Hayır. Noob Berat.
He.
Arkadaşlar yorumlara bunu yazarsanız kalp atacağım. <laughs> Hayır. Bence şey yazın arkadaşlar. Noob Berat eşittir Noob Yağız. Bunu yazın arkadaşlar.
Bunu yazanlara var ya, kalp atıp onların kanalına abone oluyoruz.
Yazan herkese kalp atacağım. Belki kanalları yok. Ben yine öldüm bu arada. Oğlum bir tane şeyim kaldı. Neydi o?
Ben şunun pişmesini bekliyorum.
Kanki bir tane, kanki hiç yemeğim kalmadı. Tek çarem böğürtlen.
Benim de suyla ona ihtiyacım var yemek için. Şuna hadi hadi hadi.
Arkadaşlar hayatta kalma oyunu gibi.
Dime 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 dans ediyorum.
Zaten adı
Ya sen dans ettirdiğin gibi ben de dans ediyorum.
spoiler veriyor, spoiler veriyor. Arkadaşlar şimdi Fortnite dansı yapacağım. Bakın beni izleyin.
<laughs> Arkadaşlar çok komik.
<laughs> Şu anda Fortnite'dayız. Fortnite dansı yapıyorum.
The Fortnite'sı come on come on come on.
<laughs> Facecam koyayım mı lan?
Ha?
Gerçi karanlık. Facecam koyayım mı?
Oh.
Koyayım mı? Yukarıdaki mavi şey ne derseniz arkadaşlar? Elektrik dedektörü. Bu arada şarkı kapattım. Telif yeme olasılığım var.
Telif telif telif.
Arkadaşlar Berat videoya başlarken telif niye ne diye sordu. Tabii ben önceden bilmiyordum. Daha yeni öğrendim. Daha ben spoiler'ı ne olduğunu bilmiyordum. Oy.
Oo, ikinci saldırısınız lan.
Allah! Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kanki benim selamı okur musun?
Esselamu aleyküm.
Aa, ölmedim. Ölmeden mezara koydular beni.
Oo.
Gençliğim eyvah.
Bu arada var ya arkadaşlar, ben yarım saattir şu çelik yeleğimi nedir yapmaya çalışıyorum ya.
Öldüm. Doğru, ben onu unuttum.
Şu şey sağlam ip yapmam gerekiyor bolca.
Ben onu unuttum. Dur bir dakika, sağlam ipe bakayım.
Ya ben bu örümcek ağlarına şimdi bir şey diyeceğim de ne siz varsınız.
Bir tane daha ip lazım. İp yap.
Abi bak arkadaşlar benim hem demir şey var.
Bu kanki bir susar mısın?
Ne?
Bu hayat böyle mi zor?
Arkadaşlar beyninden şüphe edenler şu an videoyu like atıp kanalımıza bak bir maç. Challenge videolar gelmek istiyorsanız sosyal deney videolar gelmek
Gelmesini istiyorsanız. Ben sosyal deney çekmem ya.
çekerim ben.
Ben çekmem.
Ben büyüyünce çekerim.
Senin kanalında var mı? Eskiden bunun ne kanal vardı ama sildi.
Kanalımı kapattım bazı sorunlar dolayından.
Ma. Ma.
Yavuz biliyor sorunları ama siz boş verin. Bu siyah. Boş verin ya.
Ne? Ben bilmiyorum.
Ya sen yap.
Arkadaşlar şarkıyı açayım mı?
Hayır hayır hayır.
Ama 2 saniyelik de olsa telif yeme olasılığım var.
Aç dinlesinler, geri kapat. Böyle bir şey kapat.
Arkadaşlar şarkı bu.
Kapat.
Ama telif yiyeceğim.
<laughs>
Telif yiyeceğim. Kanalım kapanacak. Telif yeme olasılığım var. Bunu göz önüne alıp size şarkıyı dinlettim. Telif yiyeceğim.
Arkadaşlar sizin
Arkadaşlar bugünden sonra video gelmeyebilir. Selamı okuyabilirsiniz.
Esselamu aleyküm aleyküm.
<laughs>
Ben sana selam okurum.
Sen de hoca olur ha.
Ya Yağız Hazreti ve salli ala.
Ananı avradını. Selam küfür eden çocuk. <laughs> Ananı avradını, 3 kişi, 3 kişi. Gel anasını, gel gel gel.
Bu hayat böyle mi zor.
Senden korkan senin gibi olsun. Abi bu şey ama başlayacağım ha sağlam ipe. Bir tane örümcek ağına ihtiyacım var. Arkadaşlar. Vallahi psikolojim bozuluyor ya. Çelik yelek, 2 tane sağlam ip lazım.
Çelik yelek. Aa, bir tane sağlam ip.
Şimdi bana ne gerekiyor?
Tamam.
3 tane örümcek ağı gerekiyor. Lanet olsun.
Şuradaki
Neyse birazcık balık tutacağım. Arkadaşlar var ya.
lanet okuma. Lanet okuma.
Arkadaşlar.
Beş oğlu beş kulağın kolu. <laughs> Cümleme bakar mısın?
Vallahi
Eşyoğlu beş kulağın çocuğu diyeceğime beş oğlu beş kulağın kolu dedim.
çok güzel küfürdü var ya. Arkadaşlar bu küfürün niyetine dislike atıyorsunuz.
Hayır.
Şaka yaptım.
Arkadaşlar bu yoruma dislike atana kalp atıyorum. Hadi bakayım.
Ne?
Hadi bakayım meydana çıkın. Yiğitler meydana çıksın.
Yorumlara da bu serinin devamını gelmek istiyorsanız yorumlara fuck. Şaka yaptım. Bu
Evet arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Az önce annem bana seslendi bir şey istedi, o yüzden devam ediyorum. Durdurmak zorunda kaldım.
kanka benim her yerim bitti.
Şimdi devam ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yemeklerim bitti.
Akşam oldu.
Vallahi kanka benim yemeklerim bitti.
Benim 10 tane böğürtlenim var.
Benim bitti hepsi.
Arkadaşlar annemin sesinden dolayı özür dilerim.
Her zaman videolarda olur yani.
Zzz, zzz diyor, ağzından zız çıkıyor.
Yeni. Ve ben çelik yeleğimi yaptım.
İnanmam.
Yaptım.
İnanmam.
Al yeni item çelik yelek.
Aa, yapmış.
Bak aha.
Yapmış ya, yapmıyor. Keşke iki kişilik olsa.
Ne diyor bak. 4 hasar azaltan zırh diyor. Bak şimdi bu örümcek bir vursun bana, vur lan. Yazık, yarı canımı götürebiliyor sadece. <laughs> Yazık ya. Arkadaşlar işte bu. Ben ne yapsam, ne yapsam.
Arkadaşlar şu çelik yeleği yapıp videoyu kapatacağım ben. Yarın da bir tane video atarız ama yarın Beratsız olabilir video.
Arkadaşlar bak sizin
Berat çünkü bana telif yediriyor.
telif yediriyor aynen.
Aynen, Berat bir şarkı çünkü.
Şu an telif yiyor ya. Sesi açtı. Yağız şu an sesi açtı.
Hayır, kapat. Kapat.
<laughs> Telif yiyecek.
Kapat.
Arkadaşlar
Gerçi video benim videom lan sıkıştım. Sıkıştım, gidemiyorum.
Oo kanka ya. Ben kendimi öldüreceğim. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Adım Azrail.
Arkadaşlar bugünlük çelik yelek olmadı ama öbür video inşallah yapacağız.
Diğerki videoda illaki olur. Yani Allah nasip ederse.
Evet arkadaşlar.
Ayaklarını çekemeyeceğim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Bye.